Herkese merhabalar. Abi bugün Gusion öğretici video çekmeye çalışacağım. E, Hero biraz mekanik hero, zor olduğu için elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Nerede ne yapmanız gerekiyor, e, komboları ve itemlerini anlatacağım. Bu benim hesabım değil. Kostüm benim hesapta düzgün kostüm yok diye bu hesapla girdim. Bu arkadaşın hesabı. Bir de özel maç. Şimdi benim lig altı yüz puan olduğu için orada en ufak bir hataya maç kaybedebiliriz. Ben de öyle sürekli oynadığım bir hero olmadığı için burada anlatmak daha iyi olur. Bu botlar da gittim ama bunlar lane'leri dağılıyor mu? İyi bari dağılıyormuş. Abi hero'nun kombosu şu en alt skill açılınca falan göstereceğim ama en alt skill açılınca tutturuyoruz onu rakibe. Şöyle şu lane'imizi hemen itelim. Onu rakibe tutturuyoruz. Sonra şu orta skill, deminki attığım skill'de bıçaklarımızı fırlatıyoruz. Şuraya hemen şuraları bir alıp skill'ler açılınca daha iyi anlatacağım. Göreceksiniz zaten. Rakibin üzerine topluyoruz abi. Aynı anda tam giderken Q ile. Şurayı hemen alalım. Ben bunu kesebilir miyim tek başıma? Keserim herhalde. Önce orman bıçağımızın şunu tamamlayacağım. Tamamını almayacağım çünkü tamamı on beş stack yaptıktan sonra zaten işlevini göstermeye başlıyor. O bir biriksin orada. Güzel, ormanımızı hemen aldık. Şuraları itip kombosunu göstermeye başlayacağım. Q skill'imiz rakibe tutturuyoruz biz bunu. Sonra biz buna tekrar tıkladığımızda rakibe gidiyoruz. W'ye atıyoruz abi. Q tutturduktan sonra W tutturuyoruz tabii ki. Şimdi tekrar gelirse göstereceğim. Ayakkabıyı bekleme süresi alacağım. Ee, çünkü T F'ye girdiniz mesela. Bir dakika. Aynen. T F'ye girdiniz mesela. Skill'lerin erken dönmesi için bekleme süresi bence daha mantıklı. Şimdi abi attım W, Q'ya attım. Üzerinde topluyorum. Oyun başı olduğu için hasarı çok fazla değil. O yüzden tekleyemedik. Ayakkabımızı da bitirelim. Bir de botlarla olduğu için böyle her şeye kafa atıyor bunlar. Q'ya gidiyoruz abi. W'ye fırlatıyoruz. Tam dibinde topluyoruz. Q'ya gitti mesela. Çok da ilerlemesini beklemiyorum. Çünkü nerflendikten sonra kahraman, e, Q'nun menzili sınırlandırıldı. O yüzden attım. Üzerinde topladım. Pasifimiz de yüzde otuzdu değil mi? Bir bakayım ona da. yüzde seksene kadar can yeniliyor. Ama tabii ki belli bir süresi var onun da. Şöyle mesela gösterelim. Ultiye attıktan sonra orta skillimiz sıfırlanıyor. Otomatik bastığım için gidemedim adama. Üzerinde topluyoruz abi. Ultiyi bastıktan sonra bir de kısa bir menzil olarak, e, gidebiliyoruz. Şöyle şurayı hemen itelim.
Ormanları da almaya çalışacağım. Çünkü orman siteğini tamamlayacağım. Şu an üç olmuş. Şurada görünüyor. Gördüğünüz gibi. Can çalma olanını alacağım. Çünkü ayrıyetten can çalma alırsak büyümüz, büyü hasarımız biraz az olabilir. O yüzden can çalma olan orman itemini alacağım. Şuraya hemen itelim. Kombosunu göstermeye başlayalım yavaş yavaş. De bu, bu bizim botlar daha iyi çıktı ya. Tutturdum. Ama tabii Helcurt'un e, Helcurt'un pasifi sustur attığı için direkt ultiyle combo yapamadım. Ama güzel bir şekilde kestik. Tekrar söylüyorum. Q, W tam üzerinde topluyoruz. Ben biraz geç bastım. Ultiye bastığımızda Q ve W sıfırla. Şöyle göstereyim. W attık. Toplamak için orada bak süre var. İkisi de sıfırlandı. O skill'ler sıfırlanıyor ve tekrar kullanabiliyorsunuz. Rakibin üzerine giderken topluyorsunuz. Ve hasarınız için direkt rakip zaten ölüyor. Şimdi şuraya bir gidelim. Bizim Tigreal kankimiz. Bu gene sustur attı. Üzerinden gidiyorum. Böyle dibinden de vurabilirsiniz rakibi. <clears throat> Ha, Q'yu tutturamamışım. Otomatik basınca bazen böyle şeyler olabiliyor. Martis'e gidelim. Bir de onu keselim. Zaten bot olduğu için base falan atmıyorlar. Tutturdum. Üzerinde topladım. Bakın şu işaret geldiğinde zaten pasifinizin olduğu. Canınız az olduğunda vuruyorsunuz. yüzde seksen can çalıyorsunuz. Tabii ki o olduğunda sadece. Orman itemimiz yedi olmuş. O zamana kadar bir kutsal kristal çıkacağım. İtemini düzeltmedim. Ben şu can çalmayı almıyorum normalde. Hero zaten ani hasar olduğu için <clears throat> ben can çalmaya gerek duymuyorum. Orman itemi zaten full item olana kadar maç bitiyor daha doğrusu, o yüzden. Şimdi ne aldık? Orman itemimiz sekiz oldu. Kutsal kristal alacağım. Pasifi büyü hasarını artırıyor ve bu Gus için bayağı iyi. Şöyle atlayına gidelim hemen. Geliyorum oraya. Kombomuzu yapıp güzel bir şekilde keseceğiz. Üzerinde topluyoruz. Ulti atınca, ulti atınca skilllerimiz sıfırlanacak. Bunu da üzerinde topladık. Pasifimiz yok mesela. Pasifimiz olsaydı hasarımız fazla olacaktı. Ona gideyim mi? Gideyim. Bazen böyle can az olduğunda Q'ya bassanız da ama ölecektik lan. Pasifini unuttuk onun. Orman itemini de alacağım. Birazdan canımız şey olacak. Böyle can çalmadan dolayı çok azalmayacak.
Bunu da alırız. Güzel. Orman itemimizi de tamamlayalım. Hazır zaten red'i de kimse almıyorken onu da alalım. Keser bizi ha, canımız az. Bakın mesela şimdi. Şu ulti de gelsin. Ya bunun da susturu üzerinde topluyoruz. Site'imiz de on oldu. Orman itemimizi de tamamlayalım. Bunu gerçek maçta da böyle yapın. Erken alırsanız can çalması falan az olduğu için hasarı da çok vurmaz. Şey kullanabilirsiniz. <clears throat> Ay bak otomatik aldık. Onu keşke önerseydik. Şunları satacağım. E karşıda şu itemlerden bahsedeyim biraz. Eğer karşıda böyle ani hasar varsa T F'ye girdiğinizde çıkamayacak durumdaysanız kar sopası alın. Bu sizi bir süre donduruyor. Bakalım hatta iki saniye donduruyormuş. Bu sizi iki saniye donduruyor ve bir, biraz da can veriyor. Bu işinize bayağı bir yarar. Bunu aldığınızda şey de yapabilirsiniz. Neydi onun adı? Fani zaman. Fani zaman da alın ki skillleriniz daha erken dönsün. Ayakkabı süreniz de zaten. Şunu da keselim. Zaten gördüğünüz gibi hero kastıktan sonra iki üç item aldıktan sonra geride de olsanız hayvan gibi vuruyor. Gittim. Ben diğer tarafa gittim. O diğer tarafa gitti. Bu ultiyi neden adamdan uzağa atıyorum? Şimdi T F'desiniz. Adamlar dört kişi. Daha doğrusu oyun uzayınca oluyor bu. Adamlar kalabalık. Ultiyi adamın dibine atarsanız bir stun'a adamı da kesemezsiniz. Siz de ölürsünüz. O yüzden adamdan uzak atıyorum. Q tutturup öyle gidiyorum. Zaten hasarı da fazla olduğu için çok da dibinde açmaya gerek yok kılıçları. Şimdi ne alıyoruz biz? Kar sopası mı alıyoruz? Gerek yok ama şu an botlarla olduğu için gerek duymadım. Tutturamadık onu, olsun. Neyse kar sopasını bitirmişiz zaten, onu da alalım. Şu, şöyle fani zaman alıp da madem kar sopası aldık öyle gösterelim. Üzerinde topluyoruz abi. Sonra gelelim. İtemleri sıfırladık. Ay item diyorum. E, süreleri sıfırladık ve rakibin üzerinde güzel bir komboyla kestik. Görüyorsunuz can çalmayı. Şeyi tamamladık, orman itemini. Güzel de can çalıyoruz. Böyle rakip de hem size yaklaşmaz ultiyi bir uzağa attığınızda. Bunun stun'ını alalım. Yakından vurduğunuzda hasarınız fazla oluyor. Ama işte dediğim gibi karşıda çok stun falan varsa. Bir dakika ya, ben orman itemini tamamlamadım mı? Bu az can çalıyor. Aynen tamamlamamışım. Çünkü tamamladığınızda canınız biraz daha fazla doluyor. Güzel, onu kestik. Ona Q tutturmadık ama üzerinde toplayabiliriz. Şimdi daha fazla can çalacağız. Rafael mi ikide iki attı?
How many swords I have.
Yani böyle oynamanız daha mantıklı. Şimdi fani zaman alacaktık.
My swordsmanship is
Abi baksanıza hasarı. Şimdi siz bu hero'ya can çalma alsanız boşa yani. Yani can çalma almanız gerçekten de boşa olacak. Çünkü hero'nun hasarı zaten fazla. Aa, Q tutturamadım. Bastım Zhonya'ya lan. <laughs> Zhonya şeyini gösterecektim. Hazır kule altı gireyim dedim. Zhonya atarım, oradan ultiyle çıkarım dedim de. Abi özel modda da ölmek bir değişik oldu. Neyse. İtem dizilmiş, dizilizim, dizilişimiz bu şekilde. Ee, kar sopası almanız karşıda ani hasar varsa önemli. Kar sopası alırsanız fani zamanda almanız önemli. Kar sopasıyla fani zaman aynı anda aldığınızda ayakkabıyı büyü direnci yapabilirsiniz. Yani büyü direnci diyorum, büyü nüfus yapabilirsiniz. Hasarınız daha fazla olur. En son bu orman itemi de satabilirsiniz. Bunun yerine adalet kılıcı alırsanız bayağı bir fazla vurursunuz. Yani abi olayı bu kadar. Zor bir hero değil zaten.
all life is equal.
Buff alacağınız zaman buradan direkt ulti ile gidin. Şu arkadakini tutturun. Toplayın abi. Öldü. Zaten bakın ulti kaç saniye? on saniyede mi ne dönüyor.
Magic lies in the mind.
Şöyle oyunu da yavaş yavaş bitirelim.
Follows my heart.
Çok da uzamasın. Fani zamanı aldık. Ultimiz kaç saniye oldu? Bir bakalım. Bakamıyoruz.
My swordsmanship.
Rafael Reis ulti attı. Mesela orada sıkıştım ben. Karşı bot olmasaydı. Onlar beni keserdi. Onlar beni keserdi ve ben orada Zhonya basacaktım. E, ultim gelince çıkacaktım direkt. Ama zaten bot olduğu için gerek duymadım. İtemleri bilmeniz lazım bu durumlarda. Bu çok önemli yani.
So jealous. I was born for this.
Şimdi siz gidip de ne bileyim cennet tüyü alırsanız buna hiçbir işe yaramaz.
Just try to keep.
Bu gene stun yedik bunun. Gitmeyeceğim tabii ki base'de. Şu Zhonya'yı da göstersem iyiydi ya. Dur bir onu da göstereyim, bir açılsınlar. Şimdi gideceğim. Bakın Zhonya'yı bastım. Öldük. Zhonya bastık. Ee, orada Helcurt'un stun'ı, Martis'in stun'ı olduğu için skill'lere basamıyorsunuz. İşte bu yüzden şey yapıyorum. Mesela ben bu durumda bu orman itemini atardım. Burada can verenler var ama ben büyü zaten hasar fazla olduğu için şu savunmadan karşıya göre bakıyoruz. Bir tane Rafael A P var. Büyü direncine gerek yok. Ben buradan giderdim ya kanat alırdım ya da zırh alırdım. Ölümsüzlük de olabilir. İşte itemleri karşıya göre aldıktan sonra oyunu kazanmanız daha basit olur. Karşıda stun varsa, ne bileyim ani hasar varsa direkt ölecek. Mesela Alurat var. Alurat varsa çekeceksin şunu.
Yani öyle bilmeniz lazım. Diğer türlü kazanmanız daha kolay olacaktır.
My swordsmanship is almost as good looking as I am.
Hemen oyunu da bitirelim artık, fazla uzamasın.
Just try to keep up with me.
Şöyle gidelim. Bunlar da iyi vuruyor ha.
Magic lies in the mind, but
Hemen gidelim. Dediğim gibi ultiyi rakipten biraz uzağa atın. Baksanıza düz vuruşta kestiniz zaten. Helcurt, Melkurt. Sıkıntılı hero'lar olduğu sürece bu dediklerimi yapın. Helcurt da gelmiyor. Bitirelim maçı.
my swordsmanship is almost as good looking as I am.
Düz vuruşu da az. Bu nasıl bitecekse böyle. Şu minyonlar gelse bari. Minyonlar içeri girdi. Ultiyle çıktım girdim. Olay bu kadar abi. Ben bunu gene sıralı maçta çekerim Mystic Ligi'nde. Kendi ana hesabımla. Oradan da anlatmaya çalışırım. Beğeni ve beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yakında bu arada Feni çekeceğim. Feni anlatıcı. Onu da aynı bu şekilde önce bir özel modda çekerim. Yararlı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.